Merhabalar, Olumlama Lab kanalına hoş geldiniz. Bugün pek çoğumuzun merak ettiği büyülü bir soruya yanıt arayacağız. Kiminle evleneceğimi rüyamda nasıl görürüm? Rüyalar, bilinçaltımızın bize sunduğu güçlü mesajlar taşıyabilir. Peki, evleneceğimiz kişiyi rüyamızda görmek mümkün mü? Bugünkü videomuzda bu sorunun cevabını araştıracak ve ruhsal yollarla gelecekteki eşimizi rüyalarımızda görmenin yollarını inceleyeceğiz. Rüyalarda geleceği görme inanışları. Rüyalar, yüzyıllardır farklı kültürlerde geleceği görmek ve önemli olaylara dair ipuçları almak için kullanılan bir araç olmuştur. Kiminle evleneceğinizi rüyanızda görmek, özellikle eski inanışlarda sıkça karşılaşılan bir durumdur. İşte bu konuda yaygın inanışlardan bazıları. Yastık altına ekmek koyma ritüeli. Bazı kültürlerde, rüyada evleneceğiniz kişiyi görmek için yatmadan önce yastığınızın altına ekmek ya da ekmek kırıntısı koymanız önerilir. Bu ritüelin, rüyada gelecekteki eşinizle karşılaşmanıza yardım edeceği düşünülür. Dua ve meditasyon. Evleneceğiniz kişiyi rüyanızda görmek için ruhsal bir rehberlik talep edebilir, yatmadan önce meditasyon ve dua ile bilinçaltınızı bu soruya odaklayabilirsiniz. Özellikle bu konuda yönlendirilmiş meditasyonlar ve dualar, rüyalarınızda net mesajlar almanıza yardımcı olabilir. Özel bir nesne kullanımı. Bazı kültürlerde evleneceğiniz kişiyi rüyada görebilmek için evlilikle ilişkilendirilen sembollük bir nesneyi yatak odanızda bulundurmanız önerilir. Bu, yüzük, düğün çiçeği veya bir gelinlik figürü olabilir. Bu nesneler, rüyada evlilikle ilgili görüntüleri tetikleyebilir. Rüyalarda evleneceğin kişiyi görmenin ruhsal yolları. Rüyada evleneceğiniz kişiyi görmek, sadece bilinçaltınıza bu soruyu yerleştirmekten ibaret değildir. Aynı zamanda ruhsal bir hazırlık ve farkındalık gerektirir. İşte bu konuda uygulayabileceğiniz bazı ruhsal yollar. Bilinçaltı programlama. Uyumadan önce zihninizi evleneceğiniz kişiyi görmeye programlayabilirsiniz. Bunun için, bilinçaltım evleneceğim kişiyi bana rüyamda gösterecek gibi olumlu niyetlerle bilinçaltınıza mesajlar verebilirsiniz. Bu, zihninizi bu konuda açmak ve rüyalarda net bir mesaj almak için güçlü bir tekniktir. Ay evreleriyle çalışmak. Ayın dolunay evresi, rüya ve sezgilerin güçlü olduğu zamanlardan biridir. Eğer evleneceğiniz kişiyi görmek istiyorsanız, dolunay döneminde uyumadan önce bu konuda niyet ederek ayın enerjisinden faydalanabilirsiniz. Ruhsal rehberlerle bağlantı kurmak.
Ruhsal rehberleriniz ya da meleklerinizden rehberlik talep edebilirsiniz. Rüyada evleneceğiniz kişiyi görmek için yatmadan önce rehberlerinize ya da yüksek benliğinize niyet edip bu konuda netlik isteyebilirsiniz. Ruhsal bir rehberlik ve yönlendirme talep etmek size doğru bilgileri rüyalar aracılığıyla sunabilir. Rüyanızda evleneceğiniz kişiyi gördüğünüzü nasıl anlarsınız? Peki, bir rüyada gördüğünüz kişinin evleneceğiniz kişi olduğunu nasıl anlayacaksınız? İşte dikkat etmeniz gereken işaretler. Rüyanın canlılığı. Rüyanızda gördüğünüz kişi çok canlı ve net bir şekilde karşınıza çıkıyorsa, bu önemli bir işarettir. Eğer o kişiyi rüyanızda detaylı bir şekilde hatırlıyor ve belirgin bir yüz görüyorsanız, bu kişi hayatınıza girecek biri olabilir. Duygusal yoğunluk. Rüyada bu kişiyle etkileşim halindeyken yaşadığınız duygular çok güçlü ve gerçekçi ise, bu da önemli bir ipucu olabilir. Eğer rüyada hissettiğiniz aşk, huzur ve mutluluk çok derinse, bu kişi sizin ruh eşiniz olabilir. Rüyanın tekrarı. Eğer aynı kişiyi birkaç farklı rüyada tekrar tekrar görüyorsanız, bu kişinin gelecekteki eşiniz olma olasılığı yüksek olabilir. Tekrarlayan rüyalar genellikle önemli mesajlar taşıyan rüyalardır ve bu durum, evlilik yolundaki işaretlerden biri olabilir. Evleneceğiniz kişiyi rüyanızda görmek, ruhsal olarak bir hazırlık ve bilinçaltınızla derin bir bağlantı kurmayı gerektirir. Bu konuda ritüeller, meditasyonlar ve bilinçli niyetlerle rüyanızda net mesajlar alabilirsiniz. Kiminle evleneceğinizi rüyanızda görmek için öncelikle ruhsal olarak kendinizi bu sürece açmalı ve gelen işaretlere dikkat etmelisiniz. Bugünkü videomuzda kiminle evleneceğimi rüyamda nasıl görürüm sorusuna cevap aradık. Eğer bu konuda başka sorularınız varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.